Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte meslek lisesi denklik belgesi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Mesleki denklik işverenize mesleki niteliklerinizin Alman meslek diploması ne kadar kıyaslanabilir olduğunu göstermek demektir ya da çalışacağınız ülke için Almanya'da yasal olarak belgelenir. Yabancı ülke mesleki nitelikleriyle denklik sağlayarak iyi bir iş bulma imkanınızı artırabilirsiniz. Bu denklik belgesi için yapacağınız işlem ilgili kuruluşa, Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurmak olacaktır. Denklik belgesi istediğinizi belirtiyorsunuz ve onlar sizlere hangi ülkeyle anlaşma varsa onun denklik belgesini hazırlayıp vereceklerdir. Dediğimiz gibi şahsi başvuruda bulunmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu lise denklik belgesini alamayabilirsiniz. Bunun bilgisini de paylaşmış olalım. Detaylı bilgi için Milli Eğitim Bakanlığı ile direkt olarak görüşme gerçekleştirebilir ya da şahsen başvuru yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.